Rümeysa geliyor. Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk.
Konseptine nereye gidiyorsun?
Şimdi normalde Boğaz'da bir yemeğe gidecektik.
Kiminle buluşuyorsun? Senle başlayacağız. Evet.
Daha sonra bizim orada bir işi varmış. Arıyor beni işte ne yapıyorsun falan. Ben evde oturuyorum. Yarım saat aşağı iner misin? Bir kahve içelim diye.
Ha.
Ben de böyle hazırlanıp hemen iniyorum.
Çok vaktin yokken böyle haldır haldır hemen anında.
Evet.
Peki.
Kahve içmek için yani sabredememiş beni görmek için.
Nereye gidiyor? <laughs> Oho.
<laughs> Öyle Bebek'te elimize kahveleri alıp böyle yürüyoruz, tanışıyoruz, kahve içiyoruz.
Bebek'tesiniz. Yürüyüş yapacağız. Saat kaç civarı?
5 olabilir.
Günlerden ne?
Salı.
<laughs> Evet. Oğuzhan'la başlıyoruz.
Öykü Hanım, üstündeki biraz onu yaşlı göstermiş.
Vintage diyoruz biz ona.
Vintage fakat vintage'ın altına kot giymem biraz anlamsız olmuş.
Olay orada zaten.
Aynen. Ama hani apar topar hazırlandığın için o yüzden çok puan kırmayacağım.
Hiç beğenmedim.
O yüzden ben 8 veriyorum.
Sen söyle ne yorumlar yapalım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
8 puan.
Ha?
Yani Dilara'ya 7 verip <laughs> Rümeysa'ya 8 vermek.
Hayır yani gerçekten.
Ben bir şey demiyorum Dilara.
Alakası. Ama apar topar dedi
Ben çok şey diyorum da.
Apar topara
o.
Yani çantası yok, üstü yaşlı göstermiş.
rağmen yani.
2 puan kırdım. Benden niye 3 puan kırıyorsun?
Üstü yaşlı göstermiş fakat
Konuş Dilara.
Vintage olduğunu bilmediği için öyle söylüyor.
vintage olduğunu bilmediğinden değil.
Yaşlı gösterdi de çantan yok.
Yaşlı göstermişler.
Tamam, vintage yaşlı göstermiş. Vintage ya da başka bir şey. Vintage sonuçta yaşlı göstermiş.
O senin...
Benim düşüncem sonuçta altındaki kot beğenmedim.
Peki. Tamam. Teşekkürler.
Apar topar hazırlandığın için o yüzden puanımı çok kırmayacağım. O yüzden 8 verdim.
Beğenmediğine 8 veriyor bak.
Ama sen Alaçatı'da hazırlanmışsın, bir yemeğe gidiyorsun.
Evet işte daha yüksek puan almam gerekiyor.
İşte ama onu çantayı unutmaman gerekiyor işte.
İşte beğenilmemiş halimiz bile böyle. Ne yapacaksın?
O çantayı unutmaman gerekiyor.
Tamam hadi bir puan kırabilirdin. Niye ondan 2 puan kırdın?
Rümeysa çok fenasın ya.
Benden 3 puan.
<laughs> Beğenilmemiş
Yapacak bir şey yok.
Yanlış
Hak ediyor.
halimiz bile böyle demez mi?
düşünüyorsun. Yanlış düşünüyorsun.
Aynen. Herhalde.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
Öykü Hanım kesinlikle öyle bir şey yok bu arada yani. Tamamen şey tamamen kıyafetlerini yorumluyorum şu anda yani.
Valla benim dikkatimi çekti, kusura bakma. Tamam peki ama yani beğenememiş halim bile bu düşün dediğin zaman bunun nereye gidebileceğini ya da kimi rahatsız edebileceğini.
Teşekkürler. Yani. Ama oradan yaşlı göstermiş diyemez yani sonuçta. Kendi fikri yani. Oğuzhan demedi yaşlı göstermiş diye.
Yo dedi ya.
Vintage.
Oğuzhan dedi.
Oğuzhan dedi.
Oğuzhan dedi.
E tamam yine de o söylesin, o yorumluyor.
O dedi zaten.
Ben dedim zaten yaşlı gösteriyor.
O dedi
Tamam Dilara diyor ya, onu söylüyorum.
Ben Dilara'yla muhatap oldum. Dilara seninle olmadı.
Olsun.
Neyse sen şu anda heyecanlısın herhalde.
Evet.
Yani biraz.
Biraz tamam peki. Evet devam edelim Berke. 6 üzgünüm.
Teşekkürler.
Çünkü şey, üstündeki vintage ayakkabıların hiç uymamış gibi geldi.
İşte onu böyle harmanlamak güzel oluyor.
Alelacele çıktın.
Alelacele çıktım diye değil.
Ya ben hiç işte benim
Tarz yani, seviyorum.
Bizde bir deyim vardı, snobe etmek.
Aynen.
Ha işte.
çok hoşuma gitmedi, özür dilerim. Yani ayakkabı, kot, vintage, çanta yok.
Teşekkürler.
Bir karışıklık geldi, o yüzden çok üzgünüm.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Mert.
Puanım 7 oldu. Üzgünüm. Neden? Çünkü kombinlerinde bir uyumsuzluk da hissiyatı aldım.
Şu an o moda.
Bir tık böyle bir aksesuarlarımız eksik. O kadar. Onun dışında ama çok güzel.
Evet, doğru. Teşekkür ederim.
Ozan'a bak, vay kardeşlerim diyor.
Onur.
Kardeşim dediğim adamlara bak.
Kızlar yorumlarınızı dinleyin. Ona oradan laf atacaksanız bekleriz yani. Buyurun.
Duyamıyorum ki.
Evet biraz yüksek sesle konuşun. Evet. <coughs>
Yemeğe mi gidiyordun?
Yok hayır, kahve içmeye.
Kahve içmeye Boğaz'a gidiyordun değil mi?
Sahilde.
Yok yok sahilde.
Bebek'te.
Kahvelerimizi alıyoruz böyle hani sohbet ediyoruz.
Salı günü.
Tam o yerlik. Güzel bir kombin. Ben çok beğendim.
Tatlı gözükmeye de çalıştım hani. Çok göremeyecek çünkü.
Ayakkabılar çok güzel. Üstünü de beğendim. Sanki böyle bir çanta gibi bir şey alabilirdin.
Ne alaka ayakkabılarla kombin mesela şu an.
Ben beğendim. Ben beğendim.
O yorum yapıyor yalnız bu arada.
Arkadaşlar jüri burada biziz lütfen.
Ben beğendim. Takı olayını zaten şu göğsündeki detaylar kapatmış. Takıya hiç gerek yok. Küpeler de aynı şekilde olmuş. Güzel. Ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Sadece çantadan kırdım.
8 puan.
Sağ ol.
Peki.
Ben
Anlıyorsun bu işten.
yorumumu yapmak istiyorum.
Tabii Ozan.
Sen benim giydiğim gibi giyinebilirsin
Gayet genç ve şık gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Onun dışında kombin ve detaylara boğulmayacağım. Sadece yani taşıyana bakıyorum. Onun da hak ettiği bu.
100 puan geldi.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Rica ederim.
Ben 6 puan veriyorum.
Teşekkür ederim.
Acele çıktığı belli. Yani yanlış anlama sakın.
Yo anlamadım.
Çantadan zaten kırıyorsunuz galiba bir puan.
Evet, güzel ama alt ve şortunla ayakkabı uyumunu beğenmediğim için. Yoksa üstündekinden farklı bir kombin yapsan buradan daha yüksek puan alabilirdim.
Olay işte böyle farklılaştırmak da biraz.
Ya farklılaşınca erkeklerin gözünde biraz şey gibi geliyor, değişik geliyor.
Diğerini herkes yapıyor. Doğrudur.
Kötü algılama lütfen.
Yok yok kötü anlamadım.
Her değişik olan tarz değildir.
Teşekkürler.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet Murat.
Ben de altın biraz spor geldi. Üstüm biraz hani çok o uyumu yakalayamadım. Özür dilerim.
Sorun değil.
Ya niye özür diliyorsunuz? Yorum yapıyorsunuz. Oo, 4 verirsen tabii özür dilemen <laughs> lazım.
Evet, niye özür diliyorsun?
Abartmışsın.
O yüzden.
Sorun değil.
Çok uyumu yakalayamadığım için.
Sağ ol.
Peki.
Teşekkürler.
Bak.
Önce sildi. Şimdi.
6 puan.
Küpeler birazcık kahveye çıkarken abartı geldi.
Evet. Doğru söylüyorsun. Çok küpe var ya, uyduram bunları tek tek çıkartıp şimdi hepsini çok Haklısın.
Yani böyle daha sade bir şey olabilirdi.
Evet, katılıyorum.
Bir de üstün birazcık daha sportif bir şey olabilirdi. O yüzden 6 diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oğuz.
Ben 6 puan veriyorum.
6 puan. <laughs> Tamam.
Çünkü gerçekten üstte altı anlamadım. Yani çanta yok.
Evet.
Küpeler zaten buradan direkt görüyorum. Hani bu bebekte kahve içmek için yürüme bayağı iddialı olmuş küpeler.
Yok, hep duruyor zaten.
Kıyafetle. Aynen. Yani ben pek anlamlandıramadım kombini.
Çıkartmıyorum ya hiç bir daha şey yapmadım.
O yüzden 6 puan veriyorum Öykü.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Evet.
Evet Görkem. 7 puan.
Instagram adını mı yazıyorsun oraya? Ne yapıyorsun?
Evet. 3 sebepten kırdım.
Teşekkür ederim.
Bir, ayakkabıdan. Ayakkabı sandalet olsaydı daha hoş olabilirdi. Bir de o küpeler birazcık fazla geldi.
Doğru.
Diğer sebebi ise bir tane küçük bir beyaz çanta hoş dururdu diye düşünüyorum.
Evet. Çok güzel bir yorum bu arada.
O kadar.
Katılıyorum. Haklısın.
Peki ben Görkem'in bu küpe yorumuna şaşırdım mesela. Çünkü arkadaşlar beyaz gömlek, jean ve bu tarz küpeler, yani mücevher tarzı küpeler çok
Şu biraz klasik.
Birazcık fazla geldi.
güzeldir yani.
Yani kahve içecek, alelacele çıktığı için.
Bebekte yürümek için biraz abartı geldi Öykü Hanım.
Yani bilmem ki. Bebek de yürüyor sonuçta.
Bebekli yürüyorsun yani.
Avcılarda değil.
Şu baştaki bir tık şey
Abartı oradan çıktı.
Evet, o olmasaymış olabilirmiş.
gibi. Evet, bundan dolayı.
Şaşırdım. Peki.
Bu kadar. O zaman Ozan'ı alın.
O zaman bebekle yürüyüşe <coughs> Ozan yanına alalım.
Ozan.
Kızlar şu ana kadar yapmak istediğiniz bir yorum var mı oradan?
Yani.
Dilara'nın çok şey...
Biraz da bağırarak.
Nasıl yorumları nasıl buluyorsunuz?
Biz mi yorum yapalım bir de?
Biraz da bağırarak konuşurlarsa. Evet, duyarsak daha iyi olacak.
Tamam. Dilara var mı? İçinde kalmasın hayatım.
Hayır dedim ki ayakkabı ne alakası, yorum yapabiliyor muyuz? Hiç alakasız.
Kahve içmeye gidiyorum. Topuklu mu giyeyim?
Aşkım kahve içme ayrı, biz kombine göre yorum yapıyoruz ya.
Ha, evet. Ben böyle
Yani çok alakasız.
Dilara da var ya.
değiştirmeyi seviyorum ya.
Peki.
Öyle elbise topuklu giymekle olmuyor.
Benimki bin kat seninkinden daha iyi ama.
Bence değil.
Ve sıradaki yarışmacımız.